Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bakın. Burada yeni kuşum Abuzer. Yeni kuşum Abuzer arkadaşlar. Abuzer ne biliyor musunuz? Bu bir kanarya arkadaşlar. Erkek yavru 2-3 aylık arkadaşlar. Baksanıza şunu, ne kadar tombul. Maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Heh, Abuzer'e şöyle yakından bakalım arkadaşlar. Abuzer çok akıllı bir kuş arkadaşlar. Ben şu an dedemlerde duruyor. Sonra ben bunu eve götüreceğim arkadaşlar. Bakın. Abuzer. Böyle işte yemi falan var. Karışık yem veriyoruz arkadaşlar Abuzer'e. Bunu da işte arkadaşlar dedem almış. Böyle kafesi de var. Dedem aldı ama sonra senin olsun. Tamam dedi. Dede ben de dursun mu bu dedim. Tamam senin olsun dedi. Akşama götüreceğim eve bunu arkadaşlar. İşte böyle. Buna bir de biber vereceğim arkadaşlar. Biber verince kırmızı olacak. Abuzer böyle. Ondan sonra şey suyu var böyle. Yemliği var. Yemliği orada. Ama dedem gitmiş içine koymuş yemliğini. Aslında bakın. Burada olsa güzel. Burada yok lan, buradan şey olur. İşte böyle arkadaşlar. Hint bülbülleri de burada. Hint bülbüllerini de buraya getirdim ben arkadaşlar. Evde olmuyor. Kedi saldırıyor, şey yapıyor falan. Ondan sonra Pançı Reis'i de göstereyim size arkadaşlar. Abuzer'imiz burada. Bakın arkadaşlar, Pançı kızım. Bakın. Pançı Reis orada. Bakın orada Pançıcık. Bakın. Pançı Reis orada arkadaşlar. Bakın. Burası Pançı'nın bahçesi, malikanesi. Topu burada Pançı'nın. Pançı. Ondan sonra arkadaşlar. Gelin. Abuzer Kadayıf burada geliyor. Abuzer'im. Abuzer burada. Gelin şimdi Hint bülbüllerini göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Panç'ın yemi var. Bakın. Burada da bizim Abuzer'in kardeşleri Hint bülbülleri var. Yavruları öldü bunların arkadaşlar. Onun videosunu çektim mi? Yok, çekmedim arkadaşlar. Burada Hint bülbüllerimiz de. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olun, like atın, yorum yapın arkadaşlar. Ne diyordu adam? Yoruma abone olun, yoruma like atın diyordu. Arkadaşlar, diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bye bye arkadaşlar.